Selam arkadaşlar. Bugün bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Sen söyle.
Tamam. Bugün takma tırnak yapıyoruz.
Bugün Eylül evde evet takma tırnak yapacağız. Bakalım nasıl yapacak, ben merak ediyorum. Çünkü ben hiç görmedim.
Yaptığımı.
Evet. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Şimdi piritini almıştım önceden.
Gerekli malzemelerimizi söyleyelim.
Bu böyle bir yapış.
Böyle bir etiket arkadaşlar. Bu okul etiketi diye almıştık biz bunu hatta.
Ama çok kullanmadık o yüzden.
Evet. Artanlarıyla bir şeyler yapacak bakalım.
Evet, burada da kalemimiz var. Burada da takma tırnak kurutma makinesi.
<laughs> Orada da makine olarak onu koymuş. Hani böyle tırnak yaptıran yerlere gidince içine sokuyorsunuz ya parmaklarınızı. Öyle yapacakmış Eylül.
Kurutuyor. Şimdi o zaman boyamaya başlayayım.
Şimdi başla bakalım.
Ben be beyazla pembeyi karıştırmak istiyorum.
Beyazla pembeyi karıştıracaksın.
Evet.
Hadi bakalım.
Uç uca değdirmem lazım o zaman. Şimdi bu ikisinin kapağını da açalım. Bu ikisi beyaz mı?
Evet.
Değişik kalemler bunlar.
Nasıl yapacaksın? Onları uçlarını birbirine mi sürtüyorsun?
Evet.
<laughs> Sürtmeden olmuyor mu?
Olmuyor, birleşmiyor.
Allah, kağıda koyup da yapabilirsin. İlk pembeyle boyayıp sonra üzerine beyazla.
Bakalım hangisi daha iyi olacak. Bu daha iyi olmadı. Beyaz nasıl olacak?
Hadi hadi merak ediyorum.
Neyse, altına beyaz süreyim, üstüne pembe. Bu arada bunun, bunun üstünde on tane falan yok. Bu sıralarında hep yedi tane var. yedi sekiz falan var.
Hadi bakalım.
Böyle yapıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben bu yapıştırmayı piritte kullanacağım. Bir de bunun yapışkanıyla kullanacağım. Silikon tabancası varsa evde sakın kullanmayın, tırnağınız yanar çünkü. Değil mi anne?
Evet.
Çünkü bizde silikon tabancası var. Onu tırnağa sürmüyoruz.
Evet, o sıcak oluyor ya, o yüzden tırnağı sürmek biraz can acıtabilir.
Onu...
Piritle deneyin.
Evet. Bunun yapışkanıyla deneyebilirsiniz. Bunun yapışkanı da var çünkü.
Evet.
Şimdi o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Ters koy. Şunu şuraya koymak istiyorum. Bunları koy. Allah.
Şöyle koyalım. Dur ben alayım.
Bekle pire.
Al bakalım.
Ben o zaman devam edeyim.
Hadi.
Şurada önümde burası.
Nasıl bir şey çıkacak merak ediyorum. Biraz hızlı olalım.
Tamam. Yoksa hafıza bitiyor.
<laughs>
Kalemlerimizin sesini duyuyorsunuz. Böyle sesleri var. Değişik sesler işte.
Şimdi pembeler tamam mı?
Şimdi pembeleri koyacağım.
Ha, o alttaki pembeler önceki yaptığın mı?
Evet.
Tamam, şu örtüyü alalım mı?
Olur. Ben onu süslüyorsun diye koymuştum.
Pembe de sıra. Şimdi pembe tırnağa geçti.
Pembe tırnak geçmedim. Aynı tırnaktayım.
Aa.
Bak.
Ha, tamam. <laughs>
Şimdi tırnağımızı şöyle.
Şimdi boyama işimiz bitti mi?
Evet. Şimdi ben şöyle bir şeyle kullan, kullanmak istiyorum. Bu da yanıma ben hazırlamıştım.
<laughs> Bu ne? Ben de yeni görüyorum arkadaşlar. <laughs> Buraya bir şey takmış. Dur ama. Burada bir şey vardı. Önceden oyuncak takmıştık buraya. Onun kablosu vardı içine.
İçine bunu yerleştirdim.
Hadi bakalım.
Şimdi bunu böyle takma tırnaklar.
Ucu da bu galiba. <laughs>
<laughs> Yok, ucu burada.
He. Hadi bakalım.
Şöyle yapıyorum. Annemin gösterdiği de tam mı? Allah.
Ne yapıyorsun onunla? Tırnakları mı genişli temizliyorsun?
Gelişletiyorum. Hani böyle takma tırnakları.
Manikür pedikür mü yapıyorsun?
Hani böyle takma tırnakları
Evet, genişletiyorlar yukarı doğru.
aşağı doğru. Yukarı doğru değil, aşağı doğru. Ben bir tırnağımı yaparım ya da iki. Hangisini yapabilirim bilmiyorum. Evet. Şimdi ay pirit sürmedik tırnağımıza. Bu, böyle piritiniz varsa pirit de yapın. Silikon tabancasıyla olursa canınız çok yakar.
Evet. Piriti de çok yapışkan olmadığı için kullanıyoruz.
Evet.
Aslında pirit sürmeden de olur. Çünkü kağıtlar yapışkan zaten etiket kağıdı olduğu için. Ama sen herhalde sağlam olsun diye pirit koyuyorsun.
Evet.
Bakalım bakalım.
Böyle kenarında çok bastırıyoruz. Yapışsın diye iyice. Sonra altına bastırıyoruz.
Evet.
Ve birinci takma tırnağımız hazır.
Evet. <laughs> Şimdi diğerlerini yapabiliyor musun sen?
Yapabilirim.
Şimdi yanlış yaptığım yerine yapıştıracağım.
Önce pirit tabii. Bastır bastır. <laughs> Tamam yeter.
Hmm.
Şundan göremiyoruz tırnağımızı.
O da kurutma makinesi.
Hadi bakalım.
Kumbara olsun.
Piritin kuruyacak hadi.
Kurumaz. Hoppa. Böyle görünüyor şimdi.
Evet.
Öncekilerini de kullanacağım çünkü az var burada. Şimdi yapıştırdım, şimdi böyle görünüyor. Son iki tane kaldı.
Evet.
Sonra da diğerini yapacağım hızlıca. Hızlı olmam gerekiyor yoksa
Evet, ben hızlandıracağım buraları anneciğim.
bir de birleştirsin.
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
Tamam. Allah'ım sen nereden?
Ben hiç sevmiyorum böyle uzun tırnak, biliyor musun? Seviyorum ama anne olunca kullanması biraz zor.
Ama ben kısa tırnakları seviyorum, böyle sade.
Hı hı. Hadi bakalım.
Böyle. Şimdi bunu bitirdi.
Oo, tamam.
Şunu da şöyle çekeceğim.
Diğerine yardım edeyim mi?
Yok.
<laughs> Acaba gerçekten nasıl kullanıyorlar bu tırnakları upuzun? Yemek yerken, kaşık tutarken falan.
Kullanıyorlar.
Kıyafet giyerken yine kolay da saç toplarken.
Ama bazı şeyler de zor.
Ayakkabını bağlarken mesela. <laughs>
Sen gibi. Tırnağım çıkarsa hemen düzeltebiliyorsunuz bunları.
Tabii canım, bunlar geçici. <laughs> Uzun tırnaklara merak ettiği için yapıyor. Yoksa arkadaşlar yaptık.
Biz yaptık.
Eylül'ün diğer eline de ben yardımcı oldum. Siz de annenizden falan yardım alabilirsiniz.
Evet. Böyle. Ben böyle bir denemek istedim.
<laughs> Şey, bir yakından bir bakabilir miyiz?
Şimdi.
Ne yapıyorsun?
Böyle deniyorum çıkıyor mu diye şimdi.
Bak bakayım. Çıkar yani. Tabii ki de gerçek tırnak değil sonuçta.
Evet.
Bir de pirit çok güçlü bir yapıştırıcı da değil. Göster bakayım. Çok güzel. <laughs>
Nasıl durdu?
Güzel durdu. Pembe renk de yakıştı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyleydi.
Kanalımıza abone olmayı la kurutmadım.
Aha, kurutmadık. Eyvah eyvah.
Islak kaldı.
Kurut bakayım. Bekliyoruz. Ben de düğmesine basayım bari. Danan. Oldu mu?
Oldu.
<laughs>
Şimdi diye.
Oldu mu? Tamam, bakalım. Tekrar bir göster. Tamamdır. <laughs> Çok güzel. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada benim birinci sınıfa gideceğim diye dişim sallanıyor.
Evet, Eylül büyüdüğü için artık dişi sallanıyor. İstersen diş çekme videosu da çekebiliriz. <laughs> He, ister misin?
İsteyim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bir sonraki videomuz o olsun.